Videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda 30 Ağustos'ta gelen büyük güncelleme hakkında ayrıntılar veriyor olacağım. Oyunda birçok yenilik var arkadaşlar. Birincisi offline merchant geldi. Yani artık bilgisayarımızı açık bırakıp pazar kurmamıza vesaire gerek yok. Karakterimizi offline şekilde pazarda bırakabiliyoruz. Aynı şekilde pazara bir eşya koyup, satılığa bir eşya koyup zindanımıza, PK'mıza, farmımıza vesaire devam edebiliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında oto atak geldi arkadaşlar. Yine bilgisayar başında değilken de farm yapmamızı, X kasmamızı sağlayacak bir sistem geldi. İsmi de Row Assistant. Bunun dışında craft sonunda geldi. Craft'a bastığımız zaman artık karşınıza bu şekilde menü çıkıyor. Burada nereyi nasıl kullanıyorduk diyenler varsa geçen hafta ben bir rehber videosu paylaşmıştım burayla alakalı arkadaşlar. Onu izlemelerini tavsiye ederim. Sağ üstte de linkini görebilirsiniz. Hatta Jewel Crafting'e gelelim. Burada mesela ne bileyim her türlü takı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela eğer Jewel Crafting'i meslek olarak seçerseniz onu geliştirmeyi tercih ederseniz eğer U'ya bastığınız zaman zaten meslekler bölümünde Jewel Crafting'inizin seviyesini görebilirsiniz. Şu an bir seviye ama 40 seviye yaparsınız ya da 37, 33 falan. Artık her neyse işte unique takılar bile yapabiliyorsunuz. Bunu geliştirmek için de arkeoloji yapmanız gerekiyor. Arkeolojiden çıkardığınız şeylere şuna basalım. Şuna gelelim. İşte rare şunları çıkaracağız. Crude nasıl okunuyor bilmiyorum. Crude bilmem ne. İşte Crude Sapphire mesela. Bunları çıkartıp 3 tanesini birleştirip bir tane Rare Sapphire yapacaksınız. Rare Sapphire'leri de birleştirerek sanıyorum ki işte Flawless yapacaksınız. Flawless'ları birleştirerek Exceptional yapacaksınız falan filan. Bunların hepsini açıkladım zaten arkadaşlar dediğim gibi. O yüzden buraya hızlıca geçiyorum. Bunun dışında gelelim diğer kısma. İlk hangisine gelsem? İlk offline merchant'ı göstereyim arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi eskiden ne yapıyorduk? Merchant diyorduk. Ticaret, merchant, self merchant. İşte bunu koyuyorduk. Diyorduk ki 10K'ya satılık kardeş diyorduk bu. Tamam diyorduk, kabul et diyorduk ve buraya kuruyorduk. Şimdi karakterimiz bu şekilde burada sabahtan akşama kadar durması lazım. Ne etkinliğe hiçbir şey giremememiz lazım. Aynı şekilde bilgisayarın açık kalması lazım. Ama artık nasıl bir sistem geldi hemen onu göstereyim. Burada pingimiz müthiş abi. 67 ping hayatımda almamıştım. Oyunun pingiyle ilgili acaba bir düzenleme mi yapıldı? Onu yazmamışlar ama benim pingim bayağı iyileşmiş. 200'lerle oynuyordum ben normalde. Neyse. Şimdi şöyle bir sistem gelmiş. Merchant'a geliyorsun. Buradan Pardon, ticarete geliyorsun. Auction House var. Auction House'a emirlerime geliyorsun. Gördüğünüz gibi ben burada artık şey satıyorum. Rock Heavy Plate Tasset artı 6 satıyorum. Yani Rock Heavy Plate donlu satıyorum şu an arkadaşlar ve pazarda değilim gördüğünüz gibi. Buraya eşyaları sat deyip herhangi bir eşya koyarsanız eğer niye olma, yanlış yere koyuyorum abi. 10K'ya diyelim ki satmak istiyoruz. Tamam dedik. Confirm dedik. Niye olmadı? Bir daha diyelim. Şu an bir sıkıntı mı var? Evet, herhalde bir problem vardı. Şu an oldu. Gördüğünüz gibi item buraya şu an eklendi. İnsanlar eşya listesinde bu itemi bulup yanıma gelmeden, yani herhangi bir yerden dediğim gibi pazar yerim yok şu an. Direkt bu listeden bunları çekebilirler. Çektikleri anda da ilgili tutar, yani satış fiyatı benim envanterime otomatik olarak ekleniyor zaten arkadaşlar. Diyelim ki vazgeçtiniz, artık satmak istemiyorsunuz bu itemi. Bunu tıklıyorsunuz, satmak istemediğiniz itemi tıklıyorsunuz. Seçili eşyayı kaldır dediğiniz zaman geçmiş sekmesine geliyor ve oradan da tekrar üstünüze bu şekilde alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi itemimiz geldi arkadaşlar. Bu çok güzel olmuş. Dediğim gibi artık eşya satmak vesaire çok daha basit olacaktır. Farm yapınca da çıkarttığımız eşyaları daha hızlı şekilde satmamız anlamına geliyor bu. Çok güzel. Gerçekten mükemmel olmuş. Üçüncü olarak Row Assistant'a geçelim arkadaşlar. Hemen örnek bir şekilde burada yapalım. Siz de hem nasıl kullanıldığını ufaktan bir görün arkadaşlar. Şimdi Row Assistant'ı burada görüyorsunuz zaten. Auto atak dediğim gibi bu, yani bilgisayar başına değilken sizin yerinize oyunu oynuyor arkadaşlar. Ben tabii bir denedim. O yüzden tüm şeyleri bir sıfırlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk açtığınız zaman bu sayfayı göreceksiniz. Burada gördüğünüz birkaç bilgi var. Bu bilgilerden en önemlisi şu an Row Assistant bedava. Yani test sürecinde olduğu için herkes için bedava ve günlük, her gün her gün sıfırlanıyor bir süre. 5 saatlik hakkımız var arkadaşlar. Yani 300 dakikalık bir hakkımız var. 300 dakika boyunca bunu kullanabiliyoruz. İster parça parça, ister tek seferde kullanabilirsiniz. Bunun dışında burada bu var bir tek zaten. Potion settings'imiz var artık arkadaşlar. Potion settings işte. Buna bastığınız zaman burada bizim pot ayarlarımız var. Dediğim gibi oyunu kendisi oynayacak. Canımız, manamız azaldığı zaman kendisi basması gerekiyor. Envantere hemen geliyorsunuz. Burada Health Potion dediği yere can potunuzu, Mana Potion dediği yere ise mana potunuzu koyuyorsunuz zaten. Şu checkbox'ları işaretlemeniz gerekiyor kullanması için. Can potumuzu mesela canımız %30'a düştüğü zaman bassın. Mana potumuzu ise %10'a düştüğü zaman bassın. Çünkü düşünüyorum %10'u 287 eder. Yani gayet yeterli. Güzel ve bastığı zaman mana da boşa gitmez. Güzel. %10 güzel. Skill settings'e geldiğimiz zaman burada birçok farklı skill barı var arkadaşlar. Ben şu ikisinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle burada auto atak diye bir şey var. Auto atak düz atak yapmanızı sağlıyor. Yani R ile vurmanızı sağlıyor. Bu skilliniz işte bekleme süresindeyken R vurmasını veya Hep R vurmasını sağlıyor. Biz bunu o yüzden böyle kapatıyoruz arkadaşlar ve yerine şuraya bir tane ne koyacağım? Archery'den şu yeteneği koyalım. Bununla vurmak istiyorum çünkü ben şu an. Bu yeteneği o yüzden koydum. Buradaki sıralamanın buradaki sıralamayla hiçbir alakası yok. Yani skill barınızda olmasına gerek yok bu arada arkadaşlar. Buraya koymanız yeterli. Support skills dediği yere adrenaline, sprint, dash, rush, etc. demiş. Yani anladınız zaten. Buraya yardımcı yeteneklerimizi koyuyoruz. Minör de bunlardan biri bu arada. Minör koyalım mesela. En hızlı koşma skillimizi koyalım. Biliyorsunuz rush. Mükemmel bir skill. Çok hızlı koşuyoruz. Bunun dışında ne koyabiliriz? Defanslarımızı koyalım. Öyle değil mi? Bir de onun dışında bir de Wolf'ümüzü koyalım ama benim bu Wolf'üm sıfır abi. Neyse, onu görmemiş oluruz. Bir şey olmaz. Buraya aynı şekilde SC'lerinizi de koyabilirsiniz. Denedim, çalışıyor. Yani şunları koyabilirsiniz buraya ama ben şimdi boş harcamak istemiyorum. Balık koyabiliyor muyuz ya? Evet, koyabiliyoruz. Güzel. Bunu koyamıyoruz. Bunu acaba pot olarak mı koyabiliyoruz? Hemen deneyelim. Oraya da koyamıyoruz. Okey, bunu koyamıyormuşuz. <laughs> Bu aslında bunları koymak çok OP olurdu. PK'da da kullanılırdı. Evet. Güzel. Şimdi burada şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu seçtiğinize emin olun çünkü bunu eğer seçmezseniz burayı niyeyse kullanmıyor şu an. Belki bu yerde değişir. Onu söyleyeyim. Bunu böyle işaretliyorsunuz. Yani dediğim gibi tam olarak rehber videosu şu an yapmıyorum aslında. Deneyimledikçe mesela BP karakterim var. Onu da deneyeceğim vesaire. Sonra size daha detaylı işte BP'de hangi ayarlar en iyisi, okçuda hangi ayarlar en mantıklısı vesaire gibi denedikçe size daha kapsamlı videolar paylaşacağım. Şimdi burayı da bu şekilde yaptınız. Ve gameplay settings var artık. Son yapacağımız ayar bu. Burada auto use repair item diye bir şey var. Biliyorsunuz bilgisayar başında olmayacağız ve itemlerimiz yanacaktır. Yandığı zaman otomatik town'a gidip repair yapıp geri gelmiyor maalesef. O yüzden şöyle bir seçenek eklemişler. Bunu bastığınız zaman eğer üstünüzde repair yapan yemek varsa onu kullanıp repair yapıyor silahınıza veya zırhınıza, artık hangisi olsa da yandıysa arkadaşlar. O yemeği nasıl bulacaksınız? İsterseniz pazardan çekersiniz. İnsanlar satıyor. Ya da craft'ta gidip eğer meslekleri hemen açalım. Burada harvesting yaptıktan sonra cooking'i geliştirirseniz eğer gördüğünüz gibi cooking'i 40 seviye yaptığınız zaman burada ratatouille diye bir tane yemek var. Bu da ne yapıyormuş? Fully repairs an item, yani tüm itemi tamamıyla repair ediyor arkadaşlar. Bu üstünüzde olursa hop diye town'a gitmeden otomatik olarak repair edecektir silahınızı. Bunun dışında mesela menemen var abi. Menemen de 36 seviyede açılan bir şey. Cooking seviyenizi 36 yaparsınız. Bu da %50 repair ediyor. Bu da aynı şekilde bunu da üretebilirsiniz ya da pazardan çekebilirsiniz. Bunlar üstünüzde olduğu sürece Bunu işaretlememiz mantıklı ama bizim yok, o yüzden işaretlemiyorum. İki tane teleport option'ımız var burada. Teleport yani mesela işte şey bittiği zaman, Wolf'üm üstünde komple bittiği zaman şey atsın diyor. Ya da okum bittiği zaman town atsın. İşaretlemeyeceğim çünkü benim şu an adrenalinim yok. Town atacaktır. O yüzden gerek yok. Ama siz bunu normalde işaretleyin. Aynı şekilde silahım yandığı zaman üstümde yemek de yok. Ne yapacak? Burada boş boşuna duracağına yine town'a gitsin. O yüzden bunu işaretliyoruz. Şöyle bir şey var. Auto Party Register Password diyor. Bu çok enteresan bir şey. Burada mesela party please yazdık buraya gördüğünüz gibi. Yani diyez party please yazdık buraya. Şimdi bu ne demek? Diyelim ki siz burada oto atağa durdunuz. Arkadaşınız, yani bunu zaten sadece siz biliyorsunuz. Arkadaşınıza bunu söylediniz diyelim ki. Arkadaşınız size PM'den şu işaretle birlikte party please yazarsa onu otomatikman partiye alıyorsunuz. Bilgisayar başında olmasanız bile arkadaşlar. Şu da sanıyorum ki Mage'ler bunu kullanıyor. Mage'ler buraya TP please yazıyor mesela. Siz mage'siniz diyelim ki size biri TP please yazarsa onu yanınıza çekiyorsunuz otomatik olarak. Şimdi en önemli kısma geldik. Select Monster diye bir kısım var burada. Burada mesela Earthworm keseceğiz biz. Bunu seçtiniz. Ve buradan select dediğiniz zaman buraya geldi gördüğünüz gibi ve bu şu anlama geliyor. Sadece Earthworm'a vuracak. Yanda başka bir şey yakında olsa bile onlara vurmayacak arkadaşlar. Bu da gayet önemli zaten. Yoksa istemediğimiz yaratıkları öldürüp belki ölebiliriz bile yani sonucunda. Attack range var. Bunlar biraz deneme yanılmayla öğrenilecek şeyler ama attack range'imi ben 40 yapıyorum ve en uzağa kadar vurmasını istiyorum. Travel distance ise karakterin ne kadar şu başlattığımız yerden hareket edeceği. Ben çok fazla hareket etmesini istemiyorum ama mesela BP olsak, warrior olsak vesaire bunu çok yüksek yapardık. Çünkü her yaratığın yanına gitmemiz gerekiyor kesebilmek adına. Ama okçu uzaktan vurduğu için çok yerinde hareket etmesine gerek yok. O yüzden bunu okçuda ya 0 yaparsınız ya 10 ya 20 diye düşünüyorum ama melee joblarda biraz daha bunu arttıracaksınızdır. Hatta 60 yapacaksınızdır diye varsayıyorum şu an. Deneyeceğim ben de dediğim gibi. Şimdilik bunu 20 yapalım biz. Görelim. Bu şekilde tüm ayarları herhalde yaptık. Şimdi ilk önce normal atak diyelim. Bir şekilde start diyelim abi. Şu an ne yapıyor? Şu an habire ne basmaya çalışıyor abi şu an? Skill is already inactive diyor. Rush mı basmaya çalışıyorsun? Şimdi bunu bastı.
Evet, yani bir boktanlık var şu an, kendi kendine düzeldi ama okey. Gördüğünüz gibi kendi kendine atak yapıyor ve yaptığı atak arkadaşlar. Ha, Bloodwind'i yine yapıyor. Okey. Bakın yanlış biliyormuşum. Normal atak seçili olsa bile şunu işaretlediğiniz zaman skill vurmaya başlıyormuş arkadaşlar. Herhalde bu manamız yetmezse ya da bu süreli bir skill olsaydı bunu basamadığı zamanlarda R vurması için bu. Düz atak vurması için. Şu an tüm slot bitti, o yüzden böyle durdu abi. Eğer biz bunu 50 falan yapsak travel distance'ı, gördüğünüz gibi deli gibi artık koşup şöyle yapalım. Uzaktaki yaratıkları da bulup bir şekilde kesecektir arkadaşlar. Oğlum ne zor be. Şöyle bir kessin bakalım. Bayağı geze geze <laughs> kesiyoruz. Güzel. Bu da bu şekilde. Dediğim gibi ayarlarını ben daha çok keşfettikçe, en optimum şeyi gördükçe size paylaşacağım. Şimdi stop diyelim. Bu bayağı kendi kendine oynuyor abi. Tamam. Şimdi neye geldik? Neleri gösterdim? Craft'tan bahsettik. Row Assistant'tan bahsettik. Offline Merchant'tan bahsettik. Onun dışında bir de şunu göstereyim. Abi bu çok da önemli değil belki ama ben gıcık oluyordum. Düzeltilmesine çok sevindim. Aslında iki tane gıcık olduğum şey düzeltilmiş. Ondan da bahsedeceğim. Şimdi birincisi şu. Bankada rünler var biliyorsunuz. Rünleri bankaya koyabiliyoruz. Ve her bir rün eskiden her bir kareyi burada kapsıyordu. Yani 20 tane rare rününüz varsa hepsi her birini bir yere koymanız gerekiyordu ve bu da bankamızın aşırı dolmasına sebep oluyordu. Artık bunlar üst üste bu şekilde binebiliyor, yani gruplanabiliyor. Bu gerçekten güzel olmuş. Bunları da hatta şöyle şuraya bırakalım. Evet. Bunun dışında diğer sinir bozucu bir bug vardı. Ben oyunu şu şekilde oynuyorum, ses ayarlarını. Oyunun sesleri komple, efekt sesleri, ok sesidir, yürüme sesidir. Bunlar komple açık ya da her sesi vesaire. Ama müzik komple kapalı oynuyorum arkadaşlar. Ya da ortam sesleri vesaire. Bu müzik abi ne hikmetse anasını satayım. Her harita değiştiğinde fulleniyordu. %100 oluyordu abi. Bak şu an %100 yaptım, yine sinirim bozuldu. Bunu fixlemişler artık. Bunu, bir kere biz bunu sıfır yaptık mı hep %0'da kalıyor. Map değişsek de, oyunu kapatıp açsak da vesaire. Bu gayet güzel olmuş. Oyunla yani şey, oynanabilirlik açısından iyi olmuş yani. Ben gıcık oluyordum buna. Her seferinde onu sıfıra çekmekten. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Yenilikler bunlar. Dediğim gibi bayağı yenilik var. Yeni bölümde, pazar günü gelecek bölümde zaten benim meslek kasarken vesaire görüyor olacaksınız. Tabii ben videonun yarısını bitirdim şu an. Artık yani ortalarından sonra mesleklerle ilgili yaptığım tercihleri ve aldığım aksiyonları görürsünüz diyeyim. İzleyen herkese o zaman teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu kadar. Yani tüm update'ler bu kadar. Önemli olanlar bu kadar. Yoksa 20-25 tane yenilik var. Bakarsanız eğer güncelleme notlarına, ama önemli olanlar bunlar da arkadaşlar. Dediğim gibi izleyen herkese teşekkürler. Abone olmayı burada unutmayalım. Abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.